Merhaba, Pariskop'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Pınar Kılavuz. Bugün konumuz direkt olarak seçim olmasa da yine seçim sonuçlarıyla ilgili ve özellikle de sorbondaki öğrenci işgalinden bahsedeceğim bugün. Öğrenciler neden işgal etti? Beklentileri nelerdi? Neyi karşılayamadı hükümet ve diğer adaylar? Ve neden ikinci turu boykot çağrısında bulunuyorlar? Ve aynı zamanda da Emmanuel Macron ve Le Pen'in öğrenciler için vaatleri neler? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle tekrar hatırlatmaya... E Gerek var aslında. Marine Le Pen ve Emmanuel Macron ikinci tura kaldılar. Jean-Luc Mélenchon yani solcu aday yüzde 22 alarak üçüncü oldu ve ikinci tura geçemedi maalesef. Bunu neden söylüyorum? Çünkü Fransa'da seçimlerin ilk durumda öğrencilerin, gençlerin oy dağılımı 18-24 yaş arasında yüzde 31 ile yüzde 33 arasında Jean-Luc Mélenchon'a gitmişti. Yüzde 26'sı ise Marine Le Pen'e gitti. Yani gençlerin oyunda bir radikal sol, bir radikal sağ arasında dağılmışlık var. Aynı zamanda yine aynı yaş grubunda yani 18-24 yaş arasında oy kullanmama oranı yani sandığa gitmeyen seçmen oranı ise yüzde 42. Bu genele baktığımızda çok daha yüksek çünkü genele bakıldığında sandığa gitmeyen seçmenin oranı yüzde 23, yüzde %24 24'e tekabül ediyordu. Bu da gençlerin aslında temsil edilmediklerini düşünmelerinden kaynaklı. Onların gerçekten dertlerini dert edinen ve çözüm bulabileceklerini kimseye düşünmüyorlar. Şimdi zaten üniversiteler neden bunu yapıyordan bahsedeceğiz. Üniversitelerin esas özellikle de siyasal Paris Siyasal Bilimler Fakültesi ve Sorbon'un öğrenci işgali altında olmasının nedeni ikinci tura Marine Le Pen ve Emmanuel Macron'un kalması. Öğrencilerin ise sağ ve radikal sağ arasında bir tercih yapmayı reddetmelerinden kaynaklanıyor. Zaten bunu söylüyorlar. Yani ni Macron ni Le Pen diyorlar. Bu da şu demek. Ne Emmanuel Macron ne Marine Le Pen. Bunu şöyle yorumlayabiliriz. Ya bu gençler sandığa gitmeyecekler ya da gidip Macron'u çok sevmemelerine rağmen sadece Marine Le Pen Cumhurbaşkanı seçilmesin diye Macron'a oy verecekler. Aynı 2017'de olduğu gibi. Ama şöyle bir fark var. 2017'de Emmanuel Macron henüz icraat göstermemişti. Sadece bakan olarak görev almıştı François Hollande hükümetinde. Ama Cumhurbaşkanlığı yapmadığı için tam olarak neyle karşılaşacağımızı bilmiyordu. Fakat bu sefer yaşananlar oldu. Emmanuel Macron'un üniversite öğrencileriyle karşı karşıya kaldığı bazı durumlar oldu. Özellikle de pandemi nedeniyle öğrencilerdeki yoksullukta bir artış, öğrenci işlerinin yapılamaması, lojman sıkıntıları, yemek sıkıntıları bütün bunlar yaşandığı için Emmanuel makrum durumu tabii ki de daha zor. Şimdi radikal sağın yükselmesine karşı bir korku var gençlerde. Sosyal hakların çevre koşullarının yani bu iklim koşullarının, sosyal adaletin, eşitlik ilkelerinin hiçbir aday tarafından gerçekten ele alınmadığını düşünüyorlar. Gerçek bir seçenek istiyoruz ve bu bu pazar olmayacak diyorlar. Okul kayıt ücretlerinin arttırılmasını isteyen, çevreye zarar veren ve yurt parası yardımını düşüren Macron'u da istemiyoruz ve faşist Löpen'i de istemiyoruz. Zaten bunda antifaşist hareket de var. Yani Löpen için açık açık faşist diyorlar. Macron ise onlar için neoliberal politikaların temsil ettiği ve zenginlerin cumhurbaşkanı zaten şunu söylüyorlar. Biz her beş senede bir burjuvanın kralını seçiyoruz. Bu aslında çok dikkate alınması gereken bir bilgi. Öğrenciler özellikle de gençler çünkü sadece öğrenci değil yani okul bittikten sonra ilk iş arama sürecinde olan gençler için de durum oldukça zor. Şimdi ne oldu? Sorbonne ve Paris Siyasal Bilimler Fakültesi ablukaya alındı. Macron da zaten mesela Siyasal Bilimler Fakültesinden mezun fakat Sorbonne'la bu Siyasal Bilimler Fakültesini ayıran bir şey var. Siyasal Bilimler Fakültesi'nin ablukası daha kısa sürdü. Çünkü oraya sağcı, radikal sağcı öğrenci sendikalarından gruplar geldi ve dediler ki, ''Devlet yapmıyorsa biz kendi işimizi kendimiz hallederiz, bu ablukaya son veriyoruz.'' dedim. Orası öyle bir e, olay yaşadı. Hatta şöyle bir şey var, La Cocard diye bir sendika var. Bu La Cocard Sendikası da Marine Le e, başkanlığını yaptığı, Ulusal Birleşme Partisi ile ne kadar organik olmasa da yakın ilişkiler içerisinde. Bu kokartta nedir? Fransa bayrağı renklerinde ulusal bir sembol. Yani biraz daha milli duygulara seslenen, göz kırpan bir sembol kullanan bir sendika. Aynı zamanda Zemur Gençliği de gitmişti bu Siyasal Bunlar Fakültesi'ne bu grevi ve direnişi kırmak için. Zaten bu sendikanın amacı sol ile mücadele. Onlarla aynı çizgide olmadıklarını kabul ediyorlar ve diyorlar ki biz daha ulusal bir çerçeveden bakıyoruz. Üniversitelerin işgaline karşıyız, göçe karşıyız diyor. Şimdi şöyle bir şey var. Sorbon'da ise durum daha farklı. Hem sendikalı hem sendikalı olmayan öğrenciler var ve şunu diyorlar. Macron istemese de biz buradayız. Çarşamba gecesi de aslında başlamıştı bu olay ve şunu diyorlar bize veba ve sıtma arasında bir tercih sunuyorsunuz. Biz bunu kabul etmiyoruz. Yönetimden bir bilgi geldi. Şunu da belirtmek istiyorum. Ben de 5 senedir Sorbon'da ders veriyorum ve grevlerin ne kadar uzun sürebildiğini, işleyişi ne kadar sıkıntıya soktuğunun farkındayım. Fakat öğrencilerinin hak arama mücadelelerinin doğru olduğunu da düşünüyorum. kesinlikle bu konuda haklı olduklarını düşünüyorum. Sadece Bazen şiddete kaçan noktalar olabiliyor. O noktalarda ayrışıyoruz ama üniversiteden bize şöyle bir mail geldi. Dediler ki biz bütün kampüslerini kapatıyoruz. Sorbon Üniversitesi'nin siz uzaktan ders vereceksiniz. Ama sene başında şöyle bir şey olmuş. Uzaktan ders vermek için sadece pandemi koşulları nedeniyle ders verebilirdik. Yani ya biz COVID olacağız ya işte hükümet COVID bazında aldığı önlemleri genişletecek. Fakat öğren, öğretmenler içinde benim de olduğum bir grup şunu söyledik. Dedik ki biz uzaktan eğitimi sadece pandemi koşullarında yapmayı kabul ediyorduk. Öğrencilerin Eylemine karşı çıkmak için bunu kullanmayı doğru bulmuyoruz dedik ve e, kimisi dersini uzaktan yapacak, kimisi de hiçbir şekilde ders yapmamayı tercih etti. Bu tercih zaten bize üniversite tarafından sunuldu. Herhangi bir cezası ya da neden ders vermiyorsun diye kimseden de bir şey e, gelmedi. Zaten kampüsler öğrencilere kapalı, personeli açık ve e, perşembe sorbonda protesto başladı. Dediğim gibi afinin içine girdiler işgal başladı. 300, 400, 500 arası bir öğrenciden bahsediliyor. İçeride bir sosyal dayanışma var. İşte yaralanan olursa diye. Çünkü polis şiddeti de okulun dışında yaşandı aslında. Öğren, yeni öğrencilerin okula girmesine engel oldu polis ve öğrenciler barikatları yıkmak istedi. Bu sefer polis biber gazı kullandı. Ve sloganlar yine şu şekilde ne Marine Le Pen, ne Macron, ne faşizm, ne liberalizm. Radikal sağ ve liberal politikalar arasında seçim yapmak istemiyoruz. Biz temsil ediyoruz bilmiyoruz dediler. Ve Jean-Luc Mélenchon da şunu söylemişti seçimden sonra. Siz daha iyisini yapın çünkü bir sonraki seçimlerde aday olmayacak. Fakat parti devam edecek. Aynı fikirler yürüyecek ve bu yüzden de öğrencilerin kimileri daha iyisini yapın diyerek Mélenchon'un bu son konuşmasına da bir referans yaptılar. Öğrencilerle konuşulduğunda şunu söylüyorlar. Kimisi Macron'a oy verecek, Le Pen seçilmesin diye. Kimisi de sandığa gitmeyi planlamıyor ama tabii ki bunun oranını hesaplamak şu anda mümkün değil. Bir de Macron'a yönelik eleştiriler sadece üniversite öğrencileriyle ilgili değil. Şunu da eleştiriyorlar. Bölücülükle mücadele yasasını ırkçı bulduklarını, Göçmenlere karşı Macron'un tavrının yanlış olduğunu söylüyorlar. Löpen'e yönelik eleştiriler ise ırkçı, sosyal karşıtı, yabancı düşmanı ve bazısı şunu da söylüyor. Macron gizli gizli yapıyor bunu, Löpen açık açık yapıyor ve biz bunu reddediyoruz. Bir de toplumda radikal sağın, kök salması, bu politikaların artık iyice ilerlemesi... E, halkı özellikle de gençleri çok rahatsız ediyor ve bu yüzden de Pen'in en az oy almasını sağlamamız gerekiyor diyorlar. Yarın da cumartesi günü yani radikal sağ karşı Fransa genelinde eylemler yapılacak, yürüyüşler, protestolar yapılacak. Burada sadece öğrenciler değil, sendikalar da olacak, işçi sendikaları ya da farklı sektörden sendikalar, gençlik hareketleri olacak ve insan hakları dernekleri de bulunacak. Ee, şöyle bir şey var son olarak. Emmanuel Macron ve Marine Le Pen öğrenciler için ne vaat ediyor? Şimdi Macron tabii daha çok neler yaptığı üstüne konuşuyor. Pandemi zamanında mesela günde bir euroya yemek kampanyası başlatmıştı ama öğrenciler zaten bu yemek kuyruklarında çok uzun sıralar vardı. Çünkü dediğim gibi küçük öğrenci işleri yapılıyordu. Bunlar genelde otel ya da restoranlar oluyor. E pandemiyle bunlar kapanınca tabii ki yapamaz oldular. E, burs alanlar var ama öğrencilerin tabii ki de hepsi burslu değil. Yurt problemleri oldu. E, kendi öğrencilerimden biliyorum mesela yurt odaları 9 metrekarede kalanlar var. Orada psikolojik olarak çok yıprandılar. Özellikle derslerin uzaktan olması ve tek başlarına kalmalarından kaynaklı. Ama Macron no şunu yaptı. Burslu öğrencilere 100 euro bir kere olmak için enflasyon çekiverdi ama tabii ki yetersiz. Üç kere psikolog seansı verdi ama üç kere de insanların düzelip düzelmeyeceği tabii ki e, yani ruh hallerindeki ilerleme diyelim kişilere bağlı. Lojman ve kayıt paralarını dondurdu. Ama Le Pen de şunu söylüyor. Ben beş sene boyunca yüz bin yeni lojman yapacağım, yurt yapacağım. Ama Le her zamanki söylemi ulusal bir söylem ve diyor ki öncelik fransızlara verecek. Yani önce bütün fransızlar yurt bulacak. Önce bütün fransızlar burs alacak. Daha sonra yabancı öğrencilere sıra gelecek diyor bunu öne koyuyor. Mesela Jean-Luc Mélenchon da şunu söylemişti. Lisanstan doktoraya kadar ücretsiz eğitimi savunuyorum. Amfiler yenilenecek, laboratuvarlar yenilenecek. Üniversitedeki psikolog sayısını arttıracağız diyordum. Akıllara bir soru geliyor. Tabii ki 68 Mayıs'ı bambaşka bir hareketti ama 2022 Mayıs'ı yeni bir öğrenci hareketinin başlangıcı olacak mı? Bunu ilerleyen günlerde hep birlikte göreceğiz. Dinlediğiniz veya izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.